Secde etmedi. Şimdi ortada bir şey var. Sen söyleyiver. İsyan durumu var diyelim. Yani Allah'ın emrini beğenmeme durumu var. Dur bakalım altından ne çıkacak. Allah Zülcelal Hazretleri ya Adem, ey Adem üskün ente ve zevcekel cennete. Sen ve eşin cennetlere yerleşin bakalım. Ve külâ mimma ragaden haysu şi'tuma. Ve külâ minha ragaden haysu şi'tuma. Orada dilediğiniz yerden bol bol yiyin için. Ve la takraba hezi şecerete. Ancak şu ağaca yaklaşmayın. Fetekûnâ mine zalimin. İşte o zaman zalimlerden olursunuz. Şimdi yoruldum. Dinleniyorum, çaktırma. Bir sonraki ayet yine bak ara yok. Yani arada boşluk var. Bağlı değil. Estağfirullah, bismillah. Fezellüme şeytanı anha. Fezellüme şeytanı anha. Şeytan onların ayaklarını orada kaydırdı. Fehracehuma mimma kâna fi ve içinde bulunduğu güzelliklerden onları çıkardı. Allah Zülcelal Hazretleri ve kul nahbitu ba'dukum li ba'din adu, birbirinize düşman olarak inin buyurdu. Bundan sonra. Aa, evet, gerisini unuttum. Geliyorum. Veleküm fil ardı müstakarrun, yeryüzü sizin için karar kılınmıştır ve metaun ilahin, belli bir zamana kadar orada size faydalanma vardır. İnni cailun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife kılacağım dediğinde Allah Zülcelal Hazretleri aslında ben bahis yapsam direkt yatırırdım Adem Aleyhisselam'ın cennette kalamayacağını, biliyor musun? Çünkü indirilecek belli. Ama niye indiriliyor? Asıl muhabbet o.
Bir Pare olarak topluluğumuzun büyümesi için katıl butonu ile bize katılabilir ve destek verebilirsin.